Ayrım 4 sayfa 30. Peki o halde gizli deneyleri kim yaptı ve bu deneyler neler içeriyordu? Kronolojik olarak anlatmakta fayda var. 1931'de Dr. Cornelius Rhoads, Rockefeller Tıbbi Araştırma Enstitüsü'nde gözetiminde insan deneklere kanser hücreleri aşıladı. Daha sonra Maryland, Utah ve Panama'da ABD ordusu biyolojik silah tesislerini kurdu ve ABD Atom Enerjisi Komisyonu'na tayin edildi. Buradaki görevi sırasında Amerikan askerleri ve hastanelerde yatan sivil hastalara radyoaktif madde verilmesini içeren bir dizi deney yaptı. 1932'de Tuskegee Frengi araştırmaları başladı. Frengi teşhisi konulmuş ancak hastalıkları kendilerine bildirilmemiş 200 siyahi erkek tedavi edilmek yerine hastalığın seyrini ve belirtilerini izlemek amacıyla kobay olarak kullanıldı. Sonuçta hepsi frengiden ölen bu insanların ailelerine onların aslında tedavi edilebileceklerini asla söylemediler. 1935 Palagra olayı. Milyonlarca insan 20 yıl içinde palagradan, vitaminsizlikten kaynaklanan bir hastalıktan öldükten sonra ABD Kamu Sağlığı Hizmetleri Ajansı nihayet hastalığın kökenine inmek için harekete geçti. Ajansın müdürü en az 20 yıldır palagranın niasin eksikliğinden kaynaklandığını bildiklerini ancak ölümlerin büyük kısmı yoksul siyah halk arasında gerçekleştiğinden harekete geçmediklerini itiraf etti. 1940'ta Chicago'daki 400 tutukluya yeni ve deneysel ilaçların etkilerinin araştırılması amacıyla sıtma mikrobu enjekte edildi. Daha sonra Nürnberg'de yargılanan Nazi doktorlar soykırım sırasında kendi yaptıklarını savunmak için Amerikan araştırmasını örnek gösterdiler. 1943'te Japonya'nın tam kapsamlı biyolojik silah programına karşılık Amerika Birleşik Devletleri'nde Fort Detrick askeri üssünde biyolojik silahlarla ilgili araştırmalar başlatıldı. 1944'te Amerikan donanması gaz maskelerini ve koruyucu kıyafetleri denemek için insan kobaylar kullandı. Gaz odasına kapatılan bu denekler hardal gazı ve levisite maruz bırakıldı. 1945'te Ataş Projesi başlatıldı. Nazi bilim adamlarını işe alan ABD Dışişleri Bakanlığı, Ordu İstihbarat ve CIA onlara ABD'de çok gizli hükümet projeleri çalışmaları karşılığında dokunulmazlık ve yeni kimlikler verdi. Program F.
Atom Enerjisi Komisyonu tarafından başlatıldı. Bu program atom bombası üretimindeki en önemli kimyasal maddelerden biri olan fluoridin insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştıran ve geniş kapsamlı bir çalışmaydı. Araştırma sırasında fluoridin insanoğlunun bildiği en zehirli kimyasallardan biri oldu ve merkezi sinir sistemi üzerinde büyük hasarlara yol açtığı anlaşıldı. Ancak elde edilen bilgilerin büyük bölümü atom bombalarının yapımının engelleneceği korkusuyla ulusal güvenlik adına gizli tutuldu. 1946'da savaş gazilerine hizmet veren hastanedeki hastalar tıbbi deneylerde kobay olarak kullanıldı. Kuşkuları ortadan kaldırmak için ne zaman böyle bir hastanede gerçekleştirilen bir araştırma ile ilgili rapor hazırlansa, deney sözcüğü yerine araştırma ya da inceleme sözcüklerinin kullanılması emredildi. 1947'de ABD Atom Enerjisi Komisyonu insan deneklere damardan radyoaktif maddelerin verileceği deneylere başlayacağını bildiren gizli bir belge yayınladı. CIA, Amerikan istihbaratı tarafından silah, zihin kontrol, beyin yıkama aracı olarak kullanılabilmesi için LSD araştırmalarına başladı. Hem sivil hem asker deneyler haber verilerek ya da verilmeyerek bu deneylerde kullanıldı. 1950'de Savunma Bakanlığı nükleer silahların çöllerde denenmesi ve bombanın etki alanı içinde kalan insanların sağlık problemlerinin ve ölüm oranlarının gözlenmesi için planlar yapmaya başladı. Amerikan kentlerinin bir biyolojik saldırı durumunda ne ölçüde zarar göreceğini belirlemek için ABD donanmasına bağlı gemiler San Francisco kentinin bakteriden oluşan bir bulut püskürttü. Çok sayıda insan zatürre benzeri belirtiler göstererek hastalandı. 1951'de Savunma Bakanlığı hastalığa neden olan bakteri ve virüslerin kullanıldığı açık hava deneylerini başlattı. 1969 yılına kadar süren bu deneylerde geniş kitlelerin bu bakterilere maruz kaldığında kuşkulanılıyor. 1953'te ABD ordusu kimyasal maddeleri dağıtmak konusunda ne kadar etkin olduklarını belirlemek amacıyla Fort Wayne, Minneapolis, Winnipeg, St. Louis ve Louisburg, Virginia'da çinko, kadmiyum, sülfür gazıyla yüklü bulutlar saldı. Ordu, donanma ve CIA'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği deneylerde New York ve San Francisco'da yaşayan on binlerce kişi solunum yoluyla bulaşan mikroplara maruz bırakıldı. CIA, MKUltra projesini başlattı. Resmi olarak bir yıl süren bu araştırma programı, zihin kontrolünde kullanılabilecek ilaçların ve biyolojik silahların üretimi ve denenmesi için tasarlanmıştı.
1955'te geniş kitlelere biyolojik maddelerin bulaştırılabilme yeteneğini ölçmek isteyen CIA, ordunun biyolojik silah cephesinde alınmış bir bakteriyi Florida'daki Tampa Körfezi'ne saldı. 1956'da Amerikan ordusu sıtma mikrobu taşıyan sivrisinekleri Georgia'nın Savannah ve Florida'nın Avon Park bölgelerine bıraktı. Her deneyin ardından kendilerine kamu sağlığı görevlileri olarak tanıtan ordu ajanları mikrobun kurbanlar üzerindeki etkilerini inceledi. 1960'da Savunma Bakanlığı Avrupa ve Uzak Doğu'daki halklara LDS ile ilgili saha denemesi yapılması için onay verdi. MKUltra kapsamında Avrupa'da yapılan deneye 3. Şans Projesi, Asya'dakine Derby Şapkası Projesi denildi. 1964'te CIA ve Savunma Bakanlığı ortaklaşa zihin kontrol tekniklerinin araştırıldığı MK Scourge projesini başlattı. Aynı yıl resmen sona erdirilmiş gözüken MKUltra projesi aslında MK Scourge projesi ile birleştirildi. MK Scourge projesi davranış ve algı bozukluklarına yol açan kimyasallar, uyuşturucular yoluyla insan davranışlarını yönlendirmeye çalışıldı. 1965'te Philadelphia'daki Holmesburg Eyalet Cezaevindeki tutuklulara ABD'nin Vietnam Savaşı'ndaki bitki örtüsünü ve ormanları yok etmekte kullandığı yüksek oranda zehre sahip portakal gazının kimyasal bileşeni olan dioksin verildi. Tutuklular daha sonra kanser taramasından geçmeleri, portakal gazının başından beri kanserojen bir madde olduğundan kuşkulanıldığını gösterdi. 1966'da CIA yine MKUltra devamı olan proje MKOFTEN'i başlattı. Bu, belli kimyasalların insanlar ve hayvanlar üzerindeki zehirleyici etkilerini araştıran bir projeydi. ABD ordusu tarafından New York kentinin metrosuna Bacillus subtilis mikrobu verildi. Ordu bilim adamlarının bakteriyle dolu ampulleri havalandırma ızgaralarına atmaları sonucu 1 milyonun üzerinde insan bu zehirli havayı soludu. 1967'de CIA ve Savunma Bakanlığı yine biyolojik ve kimyasal silahları denemeyi amaçlayan Mekanomi projesini hayata geçirdi. 1969'da Savunma Bakanlığı Dr. Robert McCann 5-10 yıl içerisinde insanın bağışıklık sistemine saldıran, hiçbir ilaçla tedavi edilemeyen sentetik bir virüs geliştirmek için Amerikan Kongresi'nden 10 milyar dolar ödenek talep etti.
1970'te ödeneğin sağlanmasının ardından CIA gözetimi altında yürütülen proje, ordunun çok gizli biyolojik silah tesisi olarak bilinen Fort Dick'teki gizli operasyonlar bölümünde başlatıldı. Burası AIDS benzeri virüsleri araştırmak için moleküler bir biyoloji tekniklerinin kullanıldığı yolundaki spekülasyonlarsa giderek arttı. ABD DNA'lardaki genetik değişiklikler ve varyasyonlar nedeniyle hassas olan belli etnik grupları hedef almak ve yok etmek amacıyla tasarlanmış etnik silahları geliştirme çalışmalarını yoğunlaştırdı. Military Review, Kasım 1970. 1975'te Fort Dick'teki biyolojik silah merkezinde virüs bölümünde Frederick Kanser Araştırma Tesisleri adı verilerek Ulusal Kanser Enstitüsü'nün denetimine verildi. ABD donanmasının burada kansere neden olan virüsleri geliştirmek amacıyla özel bir virüs kanser programı başlattığı tahmin ediliyor. Bilim adamları burada aynı zamanda hiçbir bağışıklığının bulunmadığı bir virüs ayrıştırdılar. Bu virüse sonradan HTLV, İnsan T hücresi lösemi virüsü adı verildi. 1977'de Senato'da yapılan oturumlarda 239 yerleşim bölgesinin 1949-1969 yılları arasında biyolojik maddelerle zehirlendiği doğrulandı. San Francisco başkent, Washington, Key West, Panama kenti, Minneapolis ve St. Louis bölgelerinden sadece birkaçı. 1978'de Salgın Önleme Merkezi CDC tarafından gerçekleştirilen deneysel hepatit B aşılama çalışmaları New York, Los Angeles ve San Francisco kentlerinde başladı. Araştırma denekleri bulmak için verilen ilanlarda özellikle çok eşli, eşcinsel erkekler arandığı vurgulandı. 1981'de ilk AIDS vakalarının New York, Los Angeles ve San Francisco'daki eşcinsel erkekler arasında çıktığı doğrulandı. Bu vakaların ortaya çıkması AIDS'in hepatit B aşısı yoluyla bulaştığı yönünde spekülasyonların yayılmasına neden oldu. 1985'te öldürücü bir koyun virüsü olan Visna'nın HTLV'ye, insan T hücresi lösemi virüsüne çok benzediği ortaya çıktı. Bu benzerlik iki virüsün ortak evrimsel ilişkisine işaret etmekteydi. 1986'da Ulusal Bilimler Akademisi tutanaklarına 83'e 4007-4011'e göre HIV ve Visna virüsleri HTLV ile neredeyse aynıydı. Ufak bir kısım hariç yüksek oranda benzerlik taşıyordu.
Bu bilgi HTLV ve Visna virüslerinin doğada hiçbir bağışıklığı bulunmayan yeni bir virüs yaratmak amacıyla birleştirilmiş olabileceği spekülasyonlarını doğurdu. Kongreye sunulan bir rapor, ABD hükümetinin ürettiği bu yeni virüslerin aralarında dünyada bilinen hiçbir tedavisi bulunamayacağı şekilde genetik mühendislik yoluyla üzerlerinde oynanmış virüslerin ve kimyasal maddelerin bulunduğu gerçeğini ortaya koydu. 1987'de Savunma Bakanlığı, biyolojik silah geliştirmesini yasaklayan uluslararası bir sözleşme bulunmasına karşın, ülke çapında 127 tesiste ve üniversitede araştırma çalışmalarını sürdürdüğünü kabul etti. 1994'te Houston'daki MD Anderson Kanser Merkezi'nde Dr. Keith Nicholson, gen izleme adı verilen bir teknikle çöl fırtınası operasyonundan dönen askerlerin birçoğunda biyolojik silah yapımında kullanılan bir mikrop olan Mycoplasma inguinis değiştirilmiş bir cismini keşfetti. Moleküler yapısının %40'ına HIV protein tabakasına katılmış olması mikrobun insan yapımı olduğunu göstermekteydi. Senatör John D. Rockefeller, Savunma Bakanlığı'nın en az 50 yıldır yüz binlerce askeri personeli deneylerde kobay olarak kullandığını ve bilinçli olarak tehlikeli maddelere maruz bıraktığını açıklayan bir rapor yayınladı. Maddelerin arasında hardal gazı, sinir gazı, radyasyon ve Körfez Savaşı sırasında kullanılan kimyasallar bulunuyordu. 1995'te ABD hükümeti insanlar üzerinde tıbbi deneyler gerçekleştirilmiş Japon savaş uçaklarına ve bilim adamlarına biyolojik silah araştırmaları ile ilgili bilgi karşılığında maaş ve dokunulmazlık teklif etti. Dr. Greg Nicholson, Körfez Savaşı'nda kullanılan biyolojik silahların Houston, Texas ve Boca Raton, Florida'da üretildiğini ve Texas cezaevindeki tutuklular üzerinde denendiğini gösteren kanıtlar ortaya serdi. 1996'da Savunma Bakanlığı, çöl fırtınasına katılan askerlerin kimyasal maddelere maruz kaldığını kabul etti. 1997'de 88 kongre üyesi biyolojik silah kullanımını ve Körfez Savaşı sendromu ile ilgili soruşturma açılmasını talep eden bir mektubu imzaladı. Ayrımın sonu, sayfa 36.